Orman Kanunu'nun iki B maddesiyle orman dışına çıkarılan alanlar oldu. Bunlar vatandaşa satıldı, hatta tapuları verilmeye başlandı. Orman alanlarındaki taşlık, kayalık ve verimsiz alanlardan yerleşime uygun olanlar orman sınırları dışına çıkarılabiliyor. Madenler, enerji tesisleri ve elektrik nakil hatları, yollar, boru hatları, kampüs, cezaevi, hayvan barınağı gibi çok sayıda tesise kamu yararı diye izin veriliyor. Mecliste görüşülen kanunda ormanlara maden ruhsatı verilecek ve bu madenlere giden yollardaki elektrik hatları, kamyonlar, patlamalar yangın tehlikesini arttırmayacak mı? Kömür için zeytinliklerin taşınması da söz konusu biliyorsunuz. Bu maddenin konulmasının nedeni olan termik santralin iki bin yirmi bir yılında yanmaktan son anda kurtulduğunu hatırlatmayalım mı? Bugüne kadar ormanlardan verilen izinlerin toplam miktarı dokuz yüz otuz üç bin hektar olmuş. Orman yangınlarının yüzde doksanının kaynağı insan faaliyetleri olduğuna göre ormanların yapılaşması, yerleşime dönüşmesi, ana kentlerle iç içe geçmesi yangınları ve zararlarını arttıran başlıca etken değil midir? İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Orman Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Doğanay Tolunay hocamız Gazete Bilim'e röportaj vermiş. Biz sadece bir bölümünü aktardık.